Evet değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet'in 100. yılı son derece önemli. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz 10. yıl nutkunda diyor ki, Cumhuriyeti her 10 yılda bir, her sene kutlayın ama her 10 yılda bir coşkuyla kutlayın. Cumhuriyet'in 80. yılında belediye başkanıydım ve Mecidiyeköy'den Taksim Meydanı'na kadar Türkiye'nin en büyük bayrağını o dönemde açtım. 3,5 kilometre milyonlar o bayrağı taşıdı ve Cumhuriyet'in 80. yılını kutladık. Şimdi Cumhuriyetimizin 100. yılını yakışan şekilde kutlamamız lazım. Parlamentoya bu noktada büyük görevler düşüyor. Bütün siyasi partiler Cumhuriyetimizin 100. yılı için el ele, kol kola ve omuz omuza vermeliyiz. Bütün belediye başkanlarına sesleniyorum. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlarına sesleniyorum. Cumhuriyet'in 100. yılı için projelerinizi açıklayın ve Cumhuriyet'in 100. yılı için dünyanın her noktasındaki tarihçileri, Alman, Fransız, İngiliz, İtalyan, Pakistan, dünyanın her noktasındaki tarihçileri Türkiye'ye davet edelim ve o tarihçilerimiz gelsinler, Cumhuriyeti ve demokrasiyi en güzel şekilde yurttaşlarımıza anlatsınlar. O nedenle bugün parlamentoda bu konuşmaları yapabiliyorsak 100 sene önce alınan Cumhuriyet kararına, demokrasi kararına ve insan hakları kararına borçluyuz. O nedenle de bir kere daha yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet'in 100. yılı münasebetiyle de toplumsal barış, kardeşlik hukuku affının da çıkmasını önemli beklemekteyim. Evet değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum. Bu noktadaki soru önergemizi de Sayın Cevdet Yılmaz tarafından, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz tarafından cevaplanması dileğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bugün soru önergemizde sunuyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa alayım. Buyurun efendim.
Anayasa Mahkemesi HDP'nin hazine yardımına bloke edilmesi talebini reddetti. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şöyle, demokrasilerde siyasi partileri hangi siyasi düşünceye mensup olursa olsun baskıyla, yasalarla, kanunlarla susturmak doğru değildir. Demokrasi içerisinde bütün siyasi partilere kanunlar çerçevesinde herkesin almış olduğu bir ödenek vardır, bir katkı vardır. O katkı da bu çerçeve içerisinde mutlaka yansıtılmalıdır.
Ben görüşlerin ve düşüncelerin baskıyla, görüş ve düşüncelerin efendime söyleyeyim yasalarla engellenmesini asla doğru bulmam. Demokrasilerde güç halkın gücüdür. Halkın vermiş olduğu gücü parlamento en iyi şekilde değerlendirmeli. Demokrasi sizin gibi düşünmeyen insanlara da saygı göstermek olmalı. Herkes aynı şeyi düşünse zaten adı demokrasi olmaz. Demokrasi hoşgörüdür, güzelliktir. Karşı fikirdeki insanların da görüşlerine saygı duymaktır.
Efendim, bu çerçevede Sayın Bahçeli'nin de Meclis Grup çıkışında bir açıklaması oldu. Mahkemesi çok sert bir şekilde eleştirdi. Kandil'in kuyruğundan kurtulmalıdır gibi bir cümle kurdu. Bunu nasıl Yüksek Mahkemesi, Türk Yargı Kurumu'nun. Bu bir. İkincisi asgari ücret açıklandı. 11.402 lira olarak net rakam bu. %34 zam geldi. 500 liralık işveren desteği devam ediyor. Bu rakamı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Asgari ücretle ilgili olarak üzüntülerimi belirtmek istiyorum. Asgari ücretle ilgili olarak bir kere iki tane yabancı araştırma kuruluşu, bir tane de Türk yabancı araştırma kuruluşu sendikalarla beraber bir asgari geçim araştırması yapmalı ve fiyatlar da, asgari ücretler de her 4 ayda bir mutlaka güncellenmesi lazım. Böyle giderse siz asgari ücrete zam yapıyorsunuz ama arkasından ekmek fiyatları, et fiyatları, gıda fiyatları alabildiğine yükseliyor ve bu rakamları ben son derece az buluyorum, doğru bulmuyorum. Erzincan'dan geliyorum, tarıma bakıyorum, hayvancılığa bakıyorum. Tedbir alınmadığı takdirde seneye bu zamana kalmaz etin fiyatı 1200 liraya kadar çıkar. Çiftçilerimiz son derece perişan vaziyette. O nedenle de asgari ücretin hiç olmazsa her 4 ayda bir mutlaka güncellenmesi lazım. Ve asgari ücretle ilgili olarak da objektif değerlendirme yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Türkiye'nin evrensel hukuk kurallarına uyması lazım. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, İsveç'te, Danimarka'da, Norveç'te hiçbir zaman yargı kararları asla tartışılmaz. Türkiye'de yargı kararlarını siyasiler tartışıyorsa demek ki yargıda problem vardır. Bizim hep beraber bir araya gelip bütün siyasi partiler, bütün gruplar mutlaka bir araya gelip evrensel hukuk kurallarına uyan ve bir kere daha bu yasalar değişmeyecek olan bir yeni bir hukuk sistemini gündeme getirmemiz lazım. Sizin hukukunuz benim hukukum olmaz. Hukuk herkese lazımdır ve herkesin hukuka inanması lazım.
Ben bir soru daha alacak izniniz olursa. Efendim, Abdüllatif Şener uzun yıllar CHP'de siyaset yaptı.
Ama hepimiz biliyoruz bu birinci turda geçersiz oy kullandım şeklinde bir değerlendirmesi vardı. Fakat en son açıklaması kafa buldum şeklinde. Yani oradaki şeylerle, gazetecilerle kafa buldum şeklinde bir değerlendirmesi var. Bunu siz hani ciddiyetle bağdaştırıyor musunuz?
Son derece üzüldüm. Bu tip konuşmalar siyasete olan ilgiyi azaltır. Bu tip konuşmalar demokrasiye olan ilgiyi azaltır. Geçmişte önemli görevlerde bulunmuş siyasilerin attıkları adıma, verdikleri karara son derece dikkatli, dikkatli olmaları lazım. Şunu bilmenizi istiyorum ki, omurganız yoksa, duruşunuz yoksa, bir kere ihanet ettiyseniz ömür boyu ihanet edersiniz. Siyasette vefasızlara, ihanetçilere asla ve asla yer olmaması lazım. Siyaset omurgalı insanların siyaseti olmalı. Siyasette insanlar taraf olmalı, taraf olmayanlar da bertaraf olur. Siyasette siyasiler gücünü bulunduğu koltuktan almamalı. Siyasette insanlar gücünü kendi kişiliğinden almalı ve insanlar doğrultu tutarlılığından hiçbir zaman ayrılmamalıdır. Zikzak yapan siyaset adamlarının ömrü çok kısa olur ama dik duran, omurgası olan, ilkelerini, prensiplerini düzgün bir şekilde savunanların yolu her zaman uzun olmuştur. O nedenle iyi günde beraber olduğunuz insanları yarın görüş ayrılıklarınız olduğunuz zaman hiçbir şekilde bir şey söylememeniz lazım. Tarihe lütfen bakın. Sayın Baykal'la büyük bir mücadelem oldu ama Sayın Baykal'la çok da iyi günlerim oldu. O iyi günlerim esnasında ve sonrasında verdiğim mücadelede bir tek kelime dahi konuşmadım, konuşmam. Ben kendime yakışanı yapmam lazım. Her siyasi de kendine yakışanı yapıyor. Unutmayın ki yurttaşlarımız buna bakarlar, ederler. Omurgası olmayan, ilkesi olmayan, prensibi olmayan yanar döner siyasetçileri toplum dışlar ve reddeder.
Başkanım ben bir şey soracaktım da. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Siz basın mensubu musunuz? Hayır, rica ederim. Burada sadece basın mensupları. Bu kerata sen bizim ilçe başkanımız oğlum, hasta mısın sen? <laughs> Ayıp olur, olmaz, olmaz, ayıp olur. Sonra sen bana sor istediğin, ayıp olur. Evet, peki değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Cumhuriyetimizin 100. yılının önemi üzerinde durmanızı özellikle rica ediyorum. Bir kere daha ben en son gerçekten son sözümde şunu söylemek isterim. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, sağ olasın Mustafa Kemal Atatürk. Evet.